Görüyoruz, izliyoruz, oynuyoruz. Peki ne kadar biliyoruz? Nedir, nasıl oynanır başlıyor.
Merhaba sporcu. <laughs> Sporcu, çim hokeyi sopası değil mi o? O halde çim hokeyini anlatıyoruz. Hazır mısın? Hadi bakalım. Çim hokeyi 91 metre 40 santim boyunda, 55 metre genişliğinde 4 eşit parçaya bölünmüş dikdörtgen bir sahada oynanır. Sahanın karşılıklı kısa kenarlarında iki kale ve her kalenin önünde bir şut alanı bulunmaktadır. 11'er kişiden oluşan iki takımın oyuncuları ellerindeki sopalar yardımıyla topu kaleye sokmak için mücadele ederler. Gol olabilmesi için vuruşun şut alanı içerisinden yapılması gerekir. Çim hokeyi 23 santim çapında ve yaklaşık 160 gram ağırlığında beyaz renkli ve sert bir topla oynanır. Oyunda kullanılan ucu kıvrık sopanın uzunluğu 91 santim, ağırlığı ise 737 gramdır. Oyun orta yuvarlaktan yapılan vuruşla başlar. Bu sırada diğer oyuncular toptan en az 4,5 metre uzakta olmalıdırlar. Sporcu... Kaleci haricinde hiçbir oyuncu topa eliyle ya da vücudunun herhangi bir bölgesiyle müdahale edemez. Çim hokeyinde oyuncuların birbirlerine dokunmaları yasaktır. Bir savunma oyuncusu kendi yarı alanında kasıtlı olarak faul yaptığında hakem kısa korner cezası verebilir. Penaltı korneri olarak da adlandırılan bu atış arka çizgi üzerinde kale direğinden 10 metre uzaklıktaki işaretli alandan kullanılır. Vuruşu yapan oyuncunun bir ayağı çizginin dışında olmalıdır. Atış sırasında 4 defans oyuncusu ve kaleci arka çizginin gerisinde, diğer oyuncularsa topa en az 5 metre uzaklıkta beklemelidirler. Savunma oyuncularından birinin kendi şut alanında faul yapması penaltıyla cezalandırılır. Penaltı atışı kale çizgisine 6 metre 40 santim uzaklıktan yapılır ve bu sırada diğer oyuncular 23 metre çizgisinin dışındadırlar. Çim hokeyi karşılaşmaları 35'er dakikalık iki devreden oluşur. 5 dakikalık devre arasından sonra takımlar yer değiştirirler. İki devre sonunda en fazla golü atan takım oyunun galibi olur. Dünyanın en popüler sporlarından hokeyin ana branşı olan çim hokeyini kısaca anlattık. Teşekkürler sporcu. Hoşça kalın.